İhtiyacım var bir çekip gitmeye.
İhtiyacım var kendime gelmeye.
Saplayıp eğlenmeye.
Uzanıp dinlenmeye.
Tıklayıp öğrenmeye. İhtiyacım var.
Oturup ah çekmeye.
İşleri bitirmeye.
Home sweet home demeye.
İhtiyacım var.
Herkesin bir ihtiyacı var, Akbank'ta kredisi var. Uzman ellerde işiniz kolay. Akbank.
Ara herkesi, gelsin hepsi, gelsin hepsi. Hepsi yaşatır senin hepsi.
Ödediğiniz tutara sınır koyan fatura stop özelliği Vodafone internet paketlerinde.
Knorr'dan yeni analı kızlı ve hanıma. Afiyet olsun.
İlham verici olan daha önce hiç yapılmamışı yapmaktır. Örneğin kutupları tek başına geçen ilk insan olmak. Ben Borge Ousland. 20 yıldır bana işimin sınırlarını anlatıyorlar. Bense 20 yıldır sınırları aşan adımlar atıyorum.
İşte yeni Chevrolet Cruze'a ilham veren bu. Kupe tarzı sedan tasarım, 8 hava yastığı, elektronik stabilite kontrol programı ve daha fazlası standart. Ve böyle bir otomobilin bütçenizi aşacağını düşünüyorsanız bu kural da değişmek üzere. Yeni Chevrolet Cruze.
Şimdi bir Nokia'n olsa, şöyle içinde 3G olan, internette hızla gezsen, arkadaşlarına görüntülü merhaba desen, nasıl olur? Bonus kart sahiplerine tüm Nokia modelleri 8 taksitle. Dilediğinizi seçin, 3G'ye 8 taksitle geçin.
Saray yavrusu bu Cuma, saray yavrusu. Satsana bana. Neyle alacaksın? Deniz kabuklarıyla mı? Deniz mortgage'ıyla. Mor, mor, ne mor ne mor. <laughs> Gıç gıç, mortgage. Ya dokunma!
Peşinatın azmış, aylık ödemen ufakmış fark etmez. Hepimizi ev sahibi yapacak çeşit çeşit mortgage kredileri Deniz'de. Deniz her yerde.
Hop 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 hop. Çal baba. Çal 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 çal. Aa, babam korna çalmıyor. Annem amma da çok yemek yapıyor. Hem de her akşam. Bir de gece ne zaman uyansam herkes ayakta. Güneşin doğuşunu seyretmek için galiba. Ah, bu ay var ya, sahiden mucize gibi. Keşke herkes hep bu ay olduğu gibi olsa.
İstediğinizde soğutucu, istediğinizde dondurucuya dönüşen akıllı multizon bölmesi ve geniş iç hacim Beko 4 Plus buzdolabında. Beko, dünya markası.
Ve okulumuz bandosu.
Eğlenceyi Krax'la. Şimdi yeni ambalajında.
Eren'in annesi, Pelin'in annesi, Kerem'in de annesi, makineleri farklı olsa da ön yıkama yapmıyor. Çünkü hepsi konsantre Omo kullanıyor. Konsantre Omo, zenginleştirilmiş formülüyle öyle güçlüdür ki ön yıkamaya gerek kalmaz. Türkiye'nin önde gelen tüm çamaşır makinesi üreticileri, Türkiye'nin lider markası Omo'yu tavsiye ediyor.
Sen de al. Bu sakız bütün ekonomik krizlere iyi gelir, sakinleştirir. Birisi bir sakız alır, bakkal kazanır. Bakkal akşam eve giderken meyve sebze alır, manav kazanır. Yetiştiren köylü kazanır, ülke kazanır. Krizin son kalan etkileri de ortadan kalkar. İyisi mi? Siz de bir sakız alın, ekonomik kriz sakinleşsin. Çekinmeyin, alın, verin, ekonomiye can verin. Abi, Kars kaşarı geldi. Bir kilo vereyim mi?
Lipton ailesinin en yeni üyesi. Kendine has nefis tadıyla Lipton Doğu Karadeniz bardak poşet ve demlik poşet çay. Üstelik uygun fiyata.
Tefal'den ultra dayanıklı, uzun ömürlü, benzersiz yapışmaz kaplama. Tefal, ne varsa sende var.
Zeytinyağı mucizesi Besel zeytinyağlının içinde. Besel zeytinyağlı, kalp dostu yağlar omega 3 ve 6 açısından zengindir. Besel, kalbini sev.
İftarda, sahurda, Ramazan'da sofrada, Uludağ limonata, Türkiye'de limonata, Uludağ limonata.
Ev yapımı tadında.
Beko'dan kaçırılmayacak yaz fırsatı. Beko'da A enerji sınıfı klimalar 150 liraya varan indirimlerle. Üstelik bonusa özel artı 6 taksit fırsatıyla. LG Beko Klima.
Finalin başarı geleneği sürüyor. ÖSS'de 5 Türkiye birinciliği, ilk 10'da 23 derece, SBS'de 6 şampiyon, 500 tam puan. Ve şimdi final YGS ve LYS'de de yeni başarılar için destek olmaya hazır. Finalle siz de kazanacaksınız.
Türk Telekom Virofon. Şimdi ev hattınız internet olan her yerde cebinizde. Hemen ev telefonunuzu yazın, 6606'ya mesaj gönderin ve Virofon'a abone olun. Her ay ev veya iş telefonlarıyla 1000 dakika bedava konuşmaya başlayın. Üstelik GSM hatlarıyla her şey dahil dakikası sadece 9 kuruşa konuşun. Siz de evde cep kullanmayın. Cepte ev kullanın.
Hani evde denemeyin derler ya, bunu her yerde deneyin. Saygılarımla.
Pegasus'la İzmir'den Atina her şey dahil 96.99 liradan başlayan fiyatlarla. Ayrıca Adana, Ankara ve İstanbul'dan İzmir aktarmalı Atina'ya uçmanın kolay yolu.
www.flypgs.com.
Knorr'dan yeni analı kızlı ve hanım ağa. Afiyet olsun.
Ödediğiniz tutara sınır koyan fatura stop özelliği Vodafone internet paketlerinde.